Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Beni sürekli takip eden abonelerim ve arada bana rastlayan izleyiciler artık biliyorlardır. Sağlıklı ve stressiz bir şekilde yirmi üç kiloyu verdim. Şimdi de ara ara bu süreçte bütün yaptığım tarifleri, içecekleri, detoksları sizlerle paylaşıyorum. Hepsi de sağlıklıdır. Herkesin yapabileceği evde bulunan malzemelerle hazırlanıyor. Şimdi de sık sık hazırladığım bir akşam yemeğini sizlerle paylaşacağım. Çoğunlukla bu yemeği tavuk göğsünden yapıyorum ama bu defa kemiksiz ızgara buttan hazırlıyorum. Öncelikle tavuk parçalarını ister benim gibi ince uzun şekilde ya da küp küp şekilde kesin. Parçalar çok kalın ya da iri olmasın. Tavuğu kurutmadan kısa sürede soteleyelim. Isıttığım tavaya hiç yağ koymadan tavuk etlerini ilave ediyorum. Tavayı biraz daha da ısıtabilirsiniz hatta. Etleri mühürleyelim. Eğer tavuk göğsü kullansaydım biraz da zeytinyağı ilave edecektim. Ama, e, bu but kısmından olduğu için çok lezzetli ve kendi içinde yağı olan bir tavuk eti. Etleri biraz mühürledikten sonra bakın suyunu saldı. Şimdi kapağını kapatacağım. Biraz daha su salmasını ve kendi suyunda pişmesini bekleyeceğim. Şimdi üç diş sarımsak ekliyorum. Hem lezzet katar hem de metabolizmayı da hızlandırır. Sarımsağın sağlığımız için çok büyük önemi var. Hepimiz bunu biliyoruz. Elimizin altında olsun. Yakıştığını düşündüğümüz her çeşit yemek ve salataya mutlaka sarımsak ilave edelim. Dövülmüş ya da doğranmış sarımsağı ekleyebilirsiniz. Onu da ekledikten sonra karıştırıyorum. Artık tavuklarım yavaş yavaş suyunu çekiyor. Kavurmaya doğru dönecek artık. Bu benim daha çok hoşuma gidiyor. Ben zayıflarken hangi yemekleri severek yediysem sizlerle de hepsini paylaşmaya çalışıyorum. Hem de çok tok tutucu oluyor böyle. İsterseniz bir bulgur pilavının, tabii ki üç dört kaşığı aşmamak kaydıyla bulgur pilavının üzerine, isterseniz salatanızın üzerine koyabilirsiniz. Ya da yanında birkaç kaşık yoğurtla böyle baharatlanmış bu güzel tavuk etlerinden yiyebilirsiniz. Şöyle bakıyorum pişti mi diye. Güzelce piştiğinden emin olun ve hafifçe kızarsınlar kendi yağlarıyla. Her zaman sulu yemek içerisinde tavuk sevilmeyebiliyor. Zaten mümkün oldukça sulu yemek yemek istemiyorum. Böyle salatamla, yoğurdumla birlikte ekmeği aratmayacak, e, yemekler hazırlıyorum. Örneğin bir ıspanak yemeği yaptıysam biraz daha suyunu az koyup koyu kısmından alıyorum. Bakın tavuk parçaları da kızartılmışçasına lezzetli görünüyor.
Doğru besinleri doğru zamanda ve doğru şekilde tüketerek sağlıklı zayıfladım. Hiçbir gün açlık krizine girmedim. Bunun yanı sıra tabii arada yürüdüm ve bolca su ve sıvı aldım. Tavuklarım güzelce kızardı ve pişti. Şimdi baharatlıyorum. Bir çay kaşığı dolusu tuz koydum. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı yine zerdeçal ve bir çay kaşığı köri ilave ediyorum. Çoğumuzun bildiği gibi baharatlar vücudu ısıtır, metabolizmayı çalıştırır, bizi birçok hastalıklardan uzaklaştırır ve ayrıca da tok tutucu, yağ yakıcı özelliği vardır. Hem de yemeklere çok fazla lezzet verir. Şimdi biraz susam koymak istiyorum. Tavukta susam gerçekten güzel oluyor, denemenizi isterim. Tavuğum pişti. Baharatlı tavuk sotem hazır. Fakat tek başına bir öğün için yeterli değil. Yanında mutlaka gördüğünüz gibi bol karışık, renkli bir salata lazım. Kimini doğradım, kimini rendeledim malzemelerin. Neler var? Havuç, domates, salatalık, turp ve kıvırcık. Şimdi bolca da bir limon sıkıyorum ona. Biraz da sirke ilave ediyorum. Şimdi hafif tuz serpeceğim. Kaya tuzu öğüttüm. Şimdi de sumak koyacağım. Sumak da çok faydalıdır. Çok seyrek kullanıyoruz. Bunu da aslında elimizin altında bulunduralım. Her salataya koyalım derim. Google'dan bakabilirsiniz sumağın faydalarına da. Salatamı güzelce karıştırdım. Üşenmeyip de yemeğinizi kendiniz hazırlarsanız gerçekten hem ekonomik hem az kalorili hem de sağlıklı yemekler yapmış oluyorsunuz. Hatta böyle bolca yapın, çalışanlar ya da ertesi güne vakti az olanlar kapalı kaplara koyun. Çok acıktığınız an yemeğiniz hemen elinizin altında olsun. Ya da bu şekilde iki ayrı küçük kapta iş yerine okula taşıyabilirsiniz. Benim de çalışma hayatım çok oldu ve ben bu sağlıklı yiyecekleri kaplara koyarak iş yerime taşıdım. Pizza, pide, börek, poğaça onları yemedim ve her zaman çalışma dönemlerimde daha da sağlıklı olmuşumdur. Şimdi de sizlerle paylaşıyorum bu bilgilerimi. Sağlıklı, doyurucu ve lezzetli bir menü hazırladık. Ben sofrada bir de ayran ilave ettim buna, bir su bardağı. Dediğim gibi yoğurt da olabilir. Tabağıma bolca salata aldım. Üzerine de bir miktar beş altı parça tavuk ilave ediyorum.
Kolay kolay dört beş saat acıkmazsınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda çok sağlıklı diyet, kek, kurabiye, börek, her çeşit tarif var. İnşallah faydalanırsınız. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olduktan sonra yanında bir zil işareti çıkıyor. Lütfen onu da tümü diye işaretleyin. O zaman bir tarif paylaştığımda hemen bildirimi size gelecektir. Bu benim için çok önemli. Daha çok kişiye ulaşmamı sağlıyor. Ayrıca beğeni ve yorumlarınız da çok önemli. Bana en azından bir kalp bırakın. Beni Instagram'da da huzurlu alt tire mutfak olarak takip edebilirsiniz. En sağlıklı tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.